Erkekler olarak önce kendimize güvenmemiz gerekiyor. Çünkü şöyle bir mantık var. Sen eğer aldatılmaktan korkuyorsan, kendine güvensizliğin varsa, bir kadın seni hep aldatacakmış gibi yaşarsan o ilişkiyi en başından zaten bitiriyorsun. En başından bitiriyorsun. Bir kadına güvenmemek en büyük hakarettir baktığında. Şimdi kadın sana bir güvensizlik yap, yaparsa, seni aldatırsa, sana yalan söylerse orada yapman gereken şey şu oluyor. Tamam, bu doğru kadın değilmiş. Bu kadar abi. Bu kadar. Bizde sürekli aman onu yaşamayayım, aman bunu yaşamayayım, aman oraya gitmesin, aman bununla görüşmesin, aman erkek arkadaşı olmasın. Arkadaş babında söylüyorum. Bunlar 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 böyle vur zincire vur zincire o kadını sen sürekli kendini e, üçüncü plana atılmış bir bireymiş gibi hissettiriyorsun. Ve de belki de bir gün senin baskılarından dolayı o kadın seni sevmemeye başlıyor ve başkasına gidiyor belki. Başkasından hoşlanıyor. Belki başka bir ilişkiye özeniyor.